Ordu, Ziraat Odası Başkanları Ankara'ya gidiyor. Yaklaşan fındık hasat sezonu öncesi Ziraat Odalarının başkanları bir araya gelerek maliyet ve fiyat çalışması yaptı. Hazırlanan dosya Ankara'da siyasilere sunulacak.
Tabii ki bölgemizin en önemli geçim kaynağı olan fındık yaklaşık 500 bin üreticisiyle, 2 milyon direkt etkileyen çiftçisiyle, dolaylı yönden de 8 milyon insanımızı geçindiren bir fındık ürünü. Tabii stratejik bir ürün. Bu fındığımızı bizim her platformda, her yerde konuşuyoruz, her yerde de konuşmamız lazım. Çünkü baktığımızda gerçekten bölgemizin, hatta Türkiye'mizin, ülkemizin 2 milyar dolar üzerinde de bir döviz kazandırdığı, %70'ini dünyada ürettiğimiz bir ürünü konuşuyoruz. Onun için son bir yıla baktığımızda da 2020 yılı hasat sonrasından sonra üreticilerimiz çok ciddi şekilde bahçelerine baktılar. Yani üreticiler devletin 2 yıldır taban fiyatın açıklanması, özellikle taban fiyatın hasattan önce açıklanmasıyla beraber mutlu bir şekilde sevinerek bahçelerine gittiler. Ve bu pandemi sürecinde de gerçekten çiftçilerimiz bahçelerine en iyi şekilde bakarak ürünlerini 2021 yılı hasadında almak için şu anda beklemeye geçtiler. Yani üreticilerimiz bu bahçelerine bakmalarının en büyük sebeplerinden birisi fiyat istikrarının sağlanmasıdır. Devletin piyasada olmasıdır. TMO tarafından hasattan önce fiyatların açıklanmasıdır. Bunlar üreticimizi bahçeye sokmuştur. Üreticimizin daha bilinçli bir şekilde kalite ve verime yansıyacak şekilde tarım yapmasını sağlamıştır. Onun için biz de 2021 yılı hasat dönemi yaklaşırken ziraat odaları olarak gerçekten ciddi şekilde bir çalışmalara başladık. Özellikle 2021 yılının maliyet çalışmalarını yaptık. Çünkü maliyet çalışmaları önemli. Maliyet çalışmalarına göre taban fiyatın oluşması gerekmektedir. Yani 2021 yılının maliyet çalışmasının sonucu 22 lira 85 kuruş olarak ortaya çıkmıştır. Tabii ki sadece çalışmamızda 2021 yılı rekolte çalışması olmadığından 2020 yılının dekar başı verimi baz alarak çalışma yaptık. Bu da 21 lira 85 kuruş Ordu'da 1 kilo fındığın maliyetidir. Tabii ki biz burada hem maliyet çalışmalarını yaptık hem de dosyalarımızı hazırlayarak bugün itibariyle yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olarak bütün milletvekillerimizi, Ordu milletvekillerimizi bu dosyalarımızı sunacağız. Taleplerimizi yapacağız. Yani biz aslında üreticilerimizin taleplerini Hükümete iletiyoruz. Siyasilerimize iletiyoruz. Muhalefet partilerine iletiyoruz. Ayrıca tabii ki Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanımız Şemsi Bayraktar'a dosyamızı sunacağız. TMO Genel Müdürü'ne dosyamızı sunacağız. Tarım Komisyonu Başkanı'na dosyamızı sunacağız. Yani ciddi şekilde dosyamızı hazırladık. Çünkü bizim talebimiz geçen sene hasattan önce açıklanan fiyatın çok memnuniyet verici olduğunu her zaman belirteceğiz. Dosyalarımıza bunları yazdık ve tekrar 2021 yılı hasat döneminde hasattan önce fiyatların açıklanması, hasattan önce alım kararlarının TMO tarafından açıklanması önem arz etmektedir. Ve bizim de maliyet üzerinden 22 lira 85 kuruşluk olan maliyetin üzerine bir %30'luk refah payı verilerek ve ayrıca geçen seneki 22 lira Levant kalite, 22,5 lira Giresun kalite olan fındığın en azından 2020 yılındaki uygulamanın, yani yansıtılan oranların tekrar en azından yansıtılarak bir taban fiyatının oluşmasını istiyoruz. Yani bizim taban fiyatı bu unsurların karşısında oluşması gereken rakam 30 lira civarıdır. Tekabül etmektedir. Üreticimiz de bunu talep etmektedir. Bizlere özellikle bu fiyatlar etrafında bir fiyatın oluşmasını ciddi şekilde odalarımıza talep etmektedir. Bizler de bu anlamda üreticilerimizin bu taleplerini başta hükümetimiz olmak üzere muhalefet partilerimize ve Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanımıza, TMO Genel Müdürü'ne, Tarım Komisyonu Başkanı'na bunları ileteceğiz. İnşallah sonucunda üreticilerimizi sevindirecek haberin muhakkak açıklanmasını bekliyoruz. Fındıkta bir istikrarın olacağına inanıyoruz. Hiçbir zaman her ne olursa olsun böyle spekülatif haberler, algı oluşturmaya çalışan haberlerden kesinlikle üreticilerimiz burada kendilerini mağdur durumda zannetmesinler. Fındıkta önümüzdeki süreçte istikrarın sağlanabilecek olduğu bir fiyat çıkacaktır. TMO'da inşallah hasattan önce alım kararlarını açıklayarak üreticilerimizle mutlu şekilde bir bahçeye girmeleri sağlanması gerekmektedir. Bizim çalışmalarımız bu yönde olacaktır. Taleplerimizi ileteceğiz. Üreticilerimiz için de ziraat odalarımız, başta Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanımız olmak üzere elimizden geleni yapacağız. Zaten Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanımız Şemsi Bayraktar gerçekten hem fındık üzerinde hem de Türkiye tarımı üzerinde çok ciddi önemli açıklamalarda bulunarak Hatta bakanlığın, Cumhurbaşkanımızın bu doğrultularda üreticilerimizi mağduriyetlerini giderecek birçok çalışmaya da imza atılmıştır. Yani biz geçen seneki oluşan taban fiyatın üzerine uygulanan oranların yansıtılması ve ayrıca 2021 yılı maliyet tablosunun üzerinde zaten tarımda %30'luk bir refah payı vardır. Uygulandığı zaman zaten 30 lira civarında, 30 lira gibi bir rakama tekabül ediyor. Biz istediğimiz rakamlar bilimsel olarak, tabii siyasiler de bu civarlarda rakamlar isteyenler var. Tabii ki bu rakamlar olumlu. İnşallah onların dediği de bizim de rakamlarımız yaklaşık birbirine örtüşüyor.